Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Hira'ya aşk itirafında bulundu. Ama Hira hala katil olduğunu düşündüğü için Orhun'u anlamakta güçlük çekecek. Bu nedenle Hira yüzüğü Orhun'a tekrar vermek isteyecek. Orhun duygularını açık açık ifade etmediği için masum Hira'mızın yine kafası karışacak. Afife bulduğu ilk fırsatta Hira'ya kadınlığını kullanarak Orhun'u kandırmakla suçlayacak. Esaret dizisine yeni bir oyuncu katılacak. Yeni gelen kadın oyuncunun kimliği sır gibi saklanıyor. Eğer yanılmıyorsam Afife Orhun'un eski nişanlısı olan Esra'nın gelmesini sağlayacak. Hira ve Orhun'un gerçekten işleri çok zor. Çünkü Orhun ve Hira'nın etrafı yılanlarla adeta sarılmış. Her şey daha kötüleşmeden Orhun Hira'ya masum olduğunu hemen söylemeli. Hira daha fazla acı çekip gözyaşı dökmemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Bakalım kimler Hira'nın mutlu olmasını istiyor. Vuslat ve Kenan kaybettikleri kardeşleri için gözyaşı döküyor. Resimdeki kız çocuğunun Hira'nın çocukluk resmindeki kıza benzediğini fark ettiniz mi? Resimdeki kızın üzerinde ise aynı mont vardı. Hira, Vuslat ve Kenan'ın kız kardeşi olduğu ortaya çıkabilir. Ayrıca Orhun, Hira'nın ailesini bulmaya çalışırken Kenan ve Vuslat'ın yaşadığı mahalleye götürmüştü. Hira bugüne kadar çok acı çekti, çok fazla gözyaşı döktü. Eğer Hira gerçekten Kenan'ın kardeşi ise bugünden sonra Hira'ya kimse zarar veremez, artık Hira'nın sırtı asla yere gelmez. Bir yandan Orhun, diğer yandan Kenan her zaman Hira'nın yanında olacak ve onu koruyacak. Zaten Hira ile Meryem'in arkadaşlarının da boşuna yazılmadığını düşünüyordum. Belki de sebebi gerçekten Kenan, Vuslat ve Hira'nın kardeş olduklarının ortaya çıkmasıdır. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.